Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sabah geldiğimde bir tane yumurtayı dışarıda buldum. Bir tane tavuğumuz dışarıda kalmış. Sonra bir tanesini şu yerde buldum. <laughs> Biri buradaydı, diğerleri de buradaydı. Dünden yumurta alamamıştım arkadaşlar. Dünküyle bugünkünün yumurtaları bunlar. Maşallah güzel. Bugün yine ayağımızı seke seke gidiyor, geziyor, dolanıyor. Buraları yapıyoruz. Ali Baba ile beraber baya baya bitirdik. Güzel oldu. Hançer. Şu kapımızı örtelim. İçeriye köpek girmesin. Salatalıkların son şeyini yiyorlar arkadaşlar. Şurada çay koydum. Çayın altındaki şey bitmiş. Bunları bir tazeleyek. Yeter gari, yürü. <laughs> Ay, vay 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 vay. Ali amca yine gölgelik yapacak arkadaşlar. Ali amca malı bulunca haber et, biliyor musun? <laughs> Heh, yarın gidin ona şey, dürdüler. Bayağı bir bağladık arkadaşlar. Daha da bağlarım herhalde böyle yavaş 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 yavaş. Şuraya da şunu çaktık. Kapının şeyini. Hançer biraz kısa bağladım ki arkadaşlar bozo içeri girer. Hatta hançerle bozonun yerini değiştireceğim arkadaşlar. Bozoyu oraya bağlayacağım. Hançeri buraya bağlayacağım. Şimdi bozo içeri gireceği zaman gidip ona bulaşabiliyor. O yüzden yer değişimi yapabiliriz. Ya da belki zamanla belki şuradan bir yerden bir daha kapı koyarım. Şu telimiz arttı zaten. Şu ortadan bir tel daha. Ali, şu ortadan bir tel daha çekip de şurayla şurayı ayırsam mı acaba la? Hani hançer tarafını.
Öyle mi diyor?
Ha, ortadan içeriden.
Olabilir.
He, o da olabilir de. Hele bir böyle bir kullanak bakayım bir eksiği veya fazlalığı neymiş bir bakak. Anam arkadaşlar ayağıma gerçekten zor basıyorum. Yani daha önceden de çivi battı ayağıma ama ben bu kadar acı çekmediydim ya. Ayağımı yerden kaldırırken sanki böyle ayağımı sokuyorlar.
Şimdi kral oralara eştin, kazık mı vuracağız oraya?
Valla uzun uzun kazık vurmaya gerek yok. Şu pek yüksek.
He.
Şuralar yüksek ya, şöylece insin.
He, aynen öyle. Zaten güneş şu tarafa doğru gidiyor ya.
He.
Güneşi kestim mi tamam. Ali Baba diyor. Güneşin alnında oturulmuyor. <laughs> Vallahi bura güzel oldu arkadaşlar. En azından yavrular mavrular doğduğunda da rezillik çekmek güzel oldu ya. <laughs> Bozo Bey. Bozo Bey. Biber yer la biber. <laughs> Dürzü. Şu yumurtaları alayım arkadaşlar da. En azından tavuklar girsin de yatsın. Bunları da şu ceplerime koyayım. Giderken götürürük. Yavaş düş üstüne. Heh. Heh. Hakikaten yumurta toplamak bayağı zevkli oluyor arkadaşlar. Şuna bakın. <laughs> Öyle. Bunları da şuraya koyalım. Şu işte elimden yavaş bırakmaya çalışıyorum ki kırılmasın diye. Heh. Şu ikiyi de alalım. Tamam. Sen şu cebime gir. Sen de şu cebime gir. Ha. <laughs>
Oğlum o et değil, et değil.
Arkadaşlar böyle bir bulaşkan köpek yok ya. Vallahi itiyorsun, kalkıyorsun, git diyorsun yok. Abi bak bak. <laughs> Bırak oğlum, adam 2 dakika otursun la. Dürzü. <laughs> Vallahi bozonun üstüne oturdun bak. Hayvan da rahatsız ettin. Ha, kuyruğunu ıstıraydın. Sana döneydi bir.
Allah Allah.
<laughs>
Ama gitmez, bak şimdi kopar yanıma gelir.
He. O kukruyor ya. Bacak sen de bir hırlayala şuna. <laughs>
Bak. Ha. Maya maya da ki ne oluyor ya.
Yat oğlum gölgelikte işte. <laughs> Heh, yat.
Şuraya yatsana işte. Yat da. Dur işte öylece.
Dürzü. <laughs> Arkadaşlar bayağı bir şu palet ipleriyle neyle de sağlamlaştırdık.
Ha. Bu gitsene lan.
Vallahi güzel oldu.
<laughs>
<laughs>
Ha, gel bak hele.
Ulan. <laughs> Koparacak.
Seninki gene benimki patlıcanmış. Değil mi? Git lan.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Ha.
İş.
<laughs> Ulan.
Geçsene.
Arkadaşlar felaket derecede bulaşan yani bu. Ali bu buyunca adamcı olur mu lan?
Aa, bırak lan.
<laughs> Bana tuttu lan. Heh, yat orada. Piş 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 piş. <laughs> Dürzü.
Adamcı olur büyüyünce.
He, vallahi.
Yoruldun hadi ecik yat istirahat et.
Heh, tamam piş piş piş. <laughs>
Bak.
Oh, illa kalkacak. Dürzü tavuklara nasıl koşuyor? Onlardan oyun istiyor. Arkadaşlar bu Ali kardeşimizin oraya bir tane köpeği yavrusu gelmiş. Aynı bizim tosun kadar bir şey. Değil mi bacana?
Ha ha.
Onu diyor böyle getirek diyor. En azından dağda mağda gezi yapacağımız zaman tosuna köpeklere bayağı bir etkisi olur. Çünkü köpeği biliyorsunuz arkadaşlar. Köpeği arazide daha güzel gezer. Hem tosuna arkadaşlık yapar. En azından tavuklarına ama yavruyu getirdiğimde bakarım arkadaşlar. Eğer tavuklara sıkıntılı bir yavruysa koymayabiliriz arkadaşlar. Bir deneyeceğiz. Duruma göre bakacağız. Ya da çok sıkıntı yapmıyorsa da ufak tefek kızmalarına alıştırabiliriz arkadaşlar. Yine tosun gerçekten fazla bir şey yapmıyor arkadaşlar. Hani normalde yavrular biliyorsunuz durdurmaz tavukları patara kutere koşarlar giderler gelirler.
O da yapmaz sanmıyorum.
Değil mi?
Bizim de tavuklar var ya seslenmiyor.
He, gerçi orada da tavuklar var da.
Bizim tavuklar da olduğundan dolayı seslenmiyor.
Orada geziyordu dedik en azından tosuna arkadaş olur. Valla çiftlik biraz şekillenmiş gibi oldu arkadaşlar. <laughs> İşte tel örgü mel örgü. Çiftliği biraz canlandırdı.
İnşallah daha güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin işte. Destekleriniz önemli. Bir de bu gölgelik bayağı bir iyi oldu arkadaşlar. Şöyle seke seke gidiyor İbo. İbo. Sektire sektire gidiyorum bağlı. Arkadaşlar şöylece göstereyim. Bakın te şuraya da gölgelik verdi. Yani sadece altı değil. Te bakın varilin oraya da gölgeliğini vuruyor yani. Bayağı bir bağlı yok ki arkadaşlar. Hatta şu Ali bacana şu bu taraftaki iki direk var ya. Onların altına şöyle büyük kayalardan koyak da bağlayak. Bu taraftan rüzgar vurursa en azından kaldıramazsın, biliyor musun? Öyle de bir sıkıntı olur. Ne arıyorsun lan dürzü? Hıh, gelir hemen bulaşır. Bulaşkan çocuk. Dürzü çocuk. Bak bak bak. Istır. Istır lan. <laughs> Vay zibidi vay. Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. Bak. <laughs> Salla. Salla. Tut salla. Salla. Baş baş. Ay, ipini kopartma oğlum. Allah Allah. Bak. Hı, ayağımı tut. <laughs> Dur. Hayır. Hayır. <laughs> Diz kapağımı tuttun. Hayır. Öyle öyle. Öyle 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 öyle. <laughs> Ayağımın üstünde zor duruyorum, dur. <laughs> Oo, bir de hızlı ki, bir de hızlı ki, bir de hızlı ki. Lan. <laughs> Hı. Hı. <laughs> Hiç inatçı arkadaşlar, öyle öyle daha. Acayip inatçı. <laughs> Ha, ondan oyna yürü. Vay. Vay zibidi vay, ne ara geliyorsun hemen. Bir de atlıyor, uçarak geliyor. Hı, kaç oğlum. Bozo. Bozo tutsun. Bozo. <laughs> Acıyor lan.
Ha, gibi dişleri var.
Zibidi.
Ellerimin ne şuna bak. Şurayı bir ısırdı. Şu banlağımı bir ısırdı.
Şuna bakın tüm nasıl ıstırdı bunu. <laughs> Gitme bozonun yanına.
Ha. Şurayı ısırdı. Şurayı dişledi.
Gitme bozonun yanına. <laughs> Zibidi. Ha, kulağını çekerim senin kulağını de.
Gel bakayım Buraya gel bakayım.
<laughs>
Sen niye şımarıyorsun? Niye şımarıyorsun?
Tosun.
Bak.
Ay! <laughs> Dur oğlum yavrum, dur evladım cücüğüm. Dur. Bacanak burayı öğret, bura fazla mı gelecek?
He. Burayı kuruyucu batacak.
Şuraya atar he. He.
Bura böyle çukurlarsa tam seviyeye düşüyor.
Hı.
Biliyor musun? Şu tarafa.
Ver ben biraz sallayayım bacana, sen bir cuvar ayak.
Kuru bu yanıya geçsin.
He.
Ha şu yanı geç.
Sen şurayı doldursun biliyor musun?
Bu taşa yola at gitsin, o yanıyı doldursun.
He.
Dur. Bak. Dur. Pantolonumu yırtıyorsun ha.
Hiç durası yok ya lan.
Dur dur. Ana böyle. Bana ısırıyor lan.
İyi tutuyor la.
Ne lan? Bırak lan. Bırak pantolonumu lan. Hadi kop bakayım. Bak bu ne oluyorsa diyor ya.
<laughs> Ha şurayı da artık çalışan var.
He.
Hadi oramızı buramızı istiyorsan. Ha hu hu.
<laughs> Lan oğlum. Lan dişin geçti, dişin <laughs> nasıl zıplıyor?
Lan ne kadar şımarık lan. Arkadaş bir dekin durup da çalıştırmıyor lan adam.
Saniye durmuyor.
Allah Allah.
<laughs> Kulağı al çalış desem ondan kaçıyor.
He.
<laughs> Babayın ağzına tükürürüm artık ha. Babanı da bilmiyorum kimse. <laughs> Sana yarın yavruyu getireyim de. Onu oyna bulabilirsek yavruyu da. Duruyorsa yerinde. Babayın ağzına tüküreyim mi? <laughs> Uğraşmak öyle miymiş hadi? Hadi. Ha? Uğraşmak öyle miymiş? Hı? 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 <laughs> Baba daha sonra. <laughs> Kaç oğlum İbo. <laughs> He? Dürzü. Poşetimizi çıkarttı. Daha geliyor daha daha daha. Heh, sen oynayacaksın köpek hançer, hadi bakalım. Boş. Heh. Gel. Akşam güneş de battı. Serinlik düştü. Hadi bakalım yürü. Yürü gel. Bana bulaşma, bana bulaşma, yürü. Yürü. Hadi çık. Gel. Hançer. Lan oğlum hançer şunu kovala la. Şu dürzüyü kovala la. Aman emislere dağılmışsın sen lan. Hı. Şu tel örgülerin altına da bir şey yaptım mı arkadaşlar? Yavru bu tarafa geçiyor normalde. Sadece şu bölgeden geçebiliyor. Ama hepsini yapacağız. En azından bu tarafa geçmesin, orada kalsın. Tavuklar da sere serpe girsin çıksın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Gölgeliğimiz de çok güzel oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz inşallah. Beğenip abone olmayı, destek vermeyi unutmayalım. Şile Hanım'ın yavrularını inşallah en kısa zamanda sağlıklı, sıhhatli bir şekilde alırız. Ondan sonra gözümüzün önüne bakarız arkadaşlar. Görüşmek üzere.